Merhaba değerli ceviz üreticileri. Bugün İpsala'dayız. Edirne İpsala'daki ceviz bahçemizden birkaç görüntü çekmek istedim. Evet, meyveleri görüyorsunuz. Buraya biz dört yıldır danışmanlık hizmeti veriyoruz. Burada modifiye lider komple. Bütün ağaçlar modifiye lider. Gelişimleri görüyorsunuz. dört damlama var. Böyle ince noktaları sizinle paylaşayım. Bu ağaçlardaki meyve tutumu mükemmel. Şu an bizim baktığımız yani çok çok güzel bir meyve tutumu var. Gözler sağlıklı. Bakın geçen yıl iki ceviz aldığımız yerden bu yıl dört ceviz. Bakın geçen yıl iki ceviz aldığımız yerden bu yıl iki, dört, altı ceviz. İç kısımlar aynı. Çok güzel patlamalar var. Sadece bu sıcak soğuk farkından dolayı, gece gündüz arasındaki farktan dolayı bazı cevizler küçük iç kısımdaki ama onlar da kapatacak. Üçlü meyveler var. Geçen yıl bak dediğim gibi burada da biz sadece iki ceviz almışız ama bu yıl iki, üç, dört, beş, altı, bir de şu arkadaki dalı da patlatmışız. altı, yedi, sekiz tane ceviz e, almışız. Gayet güzel. Bütün ağaçlarda böyle homojen bir tutum var. Yani meyve gözleri sağlıklı oldu mu? Bütün ağaçlardan böyle güzel ceviz alabiliyorsunuz. Önümüzdeki yılın meyve gözleri de şimdiden belli. Onlar da sağlıklı. İç kısımlar, ağacın daha iç kısımlarında da böyle güzel meyveleri görüyoruz. Burada bizim zamanında sert bir budama yapmıştık. Daha fazla dal alalım, daha fazla ceviz için tek bir lider üzerinden bu yıl sonuçlarını görüyoruz şu an. Bu dallar yatacak. İç kısım her yer güneş aldığı için de tabii herhangi bir güneşleme ilgili sorun da yok. Kaliteyle ilgili bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Evet, hepsi modifiye. Tek lider. Bizim beş yıldır böyle iki bin on dokuzdan beri baktığımız bütün bahçelerde e, hepsinde modifiye lider budama görürsünüz. Böyle goble tarzı budama yapmıyoruz. Sadece modifiye lider. Türkiye artık bu budamayı benimsedi cevizde. Bu budamadan dolayı güzel verimler alıyorlar. Diğer modifiye lider olmayan bahçeleri de biz budamalarla tek lidere çeviriyoruz. Tabii bunun için biraz daha zaman gerekecek. Ama şu an buradaki tutumlara baktığımızda çok güzel meyveler var. Şimdi iç kurdu zamanı. İç kurdunu atacağız. İç, iç kurdu uygulamamızı yapacağız. Daha sonra bunları beslemeye devam edeceğiz. Hem yapraktan hem damlamadan önümüzdeki yılın meyve gözleri için biz şimdiden başlayacağız. Evet, şunlar nasıl? Bunlar da çok güzel. Evet. Yukarıdaki meyvelerimiz ikili. İç kısımlar ikili. Evet. Bunlar da üçerli cevizlerimiz, ikişerli. İç kısımda olan cevizler. Bahçenin tamamında homojen bir gelişim var. Yapraklar çok güzel. Meyveler de bizi mutlu ediyor. Bu yıl biraz daha şeyden kaynaklı. Havalar gece gündüz arasında sıcaklık farkından dolayı böyle meyvelerde bir homojen büyüme yok. Ama yapacağımız bundan sonraki sulamalarla biz bu farkı kapatırız. Sıra arasını otlu bırakıyoruz. Herhangi bir sürüm işlemi yapmıyoruz.
Ne kadar ot kalırsa bizim için o kadar iyi. Evet, buradaki meyvelerde geçen yıl iki ceviz almışız. iki, üç, dört, beş, altı ceviz. Dallar artık kendi ağırlığıyla yere yatmaya başlamış. dört damlama var. iki damlama kesinlikle yetmiyor ceviz bahçesinde. Burası üç yıldır dört damlama olan bahçemiz. Evet, şimdi meyveler kendini gösteriyor. İç kısımlarda aynı şekilde güneş aldığı için meyve gözleri sağlıklı. Önümüzdeki yıl meyve gözleri de gayet güzel görünüyor.